Olmalarına rağmen iddiaya göre hiçbir gerekçe gösterilmeden engellendi. Oysa iki tır, bir kamyonet, bir otobüsten oluşan bando ekibine balkonlardaki, camlardaki halkın ilgisi büyüktü. Daha yarım saat geçmeden polis ekipleri 23 Nisan için hazırlanan etkinliğin önünü kesti. Sonra da iptal etti. Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı yaşananlara tepki gösterdi.
Konuyla ilgili resmi makamlara bilgi vermemize ve görevli personel bilgilerini iletmemize rağmen kutlamalarımız Kadıköy Kaymakamlığı tarafından mahrum zor halkına.
Karşımıza bir süreçten geçiyoruz. Bu dönemde yüzlerde bir gülümseme, kalplerde bir sıcaklık yaratmak için yola çıkarak sokaklarda sadece bando ekibi ve ses sistemi aracılığıyla 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'yla meclisin açılışının 100. yılını kutlama etkinliği düzenleyecektiniz. Ne oldu? Neden yasaklandı? İnsanlara moral ve mutluluk verecek bir etkinlikti sonuç olarak. Neler söylersiniz efendim?
Büyükler çıkıp alkışlıyorlardı. Geçen tırı veya otobüsü. Memnun olmayan herhalde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlanmasını istemeyen birileri, bilmiyorum kim olduklarını, niye böyle bir yasak getirildiğinden de emin değilim. Bir gerekçeli bir açıklama da gelmedi halen bize.
Zaten her sene 23 Nisan'da bir takım işte engellemeler ve zorluklarla karşılaşılıyordu. Siz de bu sene diyorsunuz ki yine her sene olduğu gibi aslında ulusal egemenliğimizi kutlamamıza kimse engel olamayacak.
Yani biz bütün Kadıköy Belediyesi personeline ceza da yazsalar, her türlü şekilde engelleseler, biz çocukların yüzünde göreceğimiz o küçük bir tebessüm bizim için her şeyden daha kıymetlidir. Ulusal egemenliğimizi kutlamak bizim için her şeyden daha önemlidir. Bizi kimse engelleyeceğini zannetmiyorum. Bugün ve yarın için bir ara verdik ama pazartesi gününden itibaren tekrar sokaklarda, dediğim gibi insanlar evlerinde, biz sokakta tüm sağlık kurallarına uyarak olmaya devam edeceğiz.
Peki, bizlere aktardığınız bilgiler için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi akşamlar.